380'lik tarama başlığı topluyoruz şu an. 380'lik tarama yapıyoruz. Yani delik çapını büyütüyoruz. Bunu yaptıktan sonra bir de 610'luk tarama başlığımız var. O da iyice büyütüyor. Onu kullanacağız. Aynı işlem için bir pilot daha atıp ikinci delgi yapacağız. Daha sonra da boru çekim yapacağız.
Ben 4 gündür buradan geçiyorum. 4 gündür burada hiçbir çalışma görmüyorum. Ve herkes bize mahvediyor. Trafik kilit. Darıca'ya giriş çıkış iptal.
Haklısınız başkanım.
Akşam giriş berbat, sabah giriş berbat. İzin almışsınız eyvallah. Ama bu konu bizim için çok büyük bir mağduriyet. Bak ben buraya sabah talimat verdim.
Zaten size
Bu tıbaların hepsini toplayın, şantiyeye koyun. Burayı da kepçeyle kapatın gitsin dedim. Bak her türlü şeyi göze aldım yani ona göre.
haklısınız başkanım.
Burada madem böyle bir iş varsa burada geceli gündüzlü çalışma istiyorum.
Genel merkeze mail atıyorum müdürüm.
Nasıl yapacaksınız bilmiyorum bak. Ya öyle ya böyle. Ben normal bir ya standart bir çalışmanızı ben kabul etmiyorum burada.
Devamında asfalt da kazılacak.
Baştan söyleyeyim.
Tamam.
Öbür taraflarda yaptıklarınızın aynısını burada yapmanıza müsaade etmem. Bak bu adamlar hepsi siyasetçi. İlçe başkanı arayanların haddi hesabı belli değil. Belediyeyi arayanların haddi hesabı belli değil. Sizin burada eğer keyfi bir çalışma yapacaksanız şimdiden konuşalım bak. Baştan konuşalım. Bak bu çalışma TEİAŞ'ın çalışması bir devlet çalışması.
İlk hızlandırmak adına elimizden geleni
Farkındayım. Eyvallah, bunların olması lazım ama öbür tarafta yaptığınız çalışmaların aynısı gibi gevşek bir çalışma modeli yapacaksanız şimdiden konuşalım kardeşim, ben burayı toplattıracağım, kapatacağım. Bedeli ne olursa olsun ha, umurumda da değil ya.
TEİAŞ'ın tabelası olması lazım.
Şu an ben genel merkezimize de bir mail yazıyorum. Hatta arabada bilgisayarda hala açık.
Burada da TEİAŞ'ın tabelalarını falan da koyun. İnsanlar bunu belediye yapıyor zannediyor.
Tamam.
Herkes bizi arıyor. Yani burası Darıca'nın batı girişi. Bak birazdan bir yarım saat, bir saat sonra başlar trafik. Ta Çayırova'ya kadar uzuyor. Sabah trafik da benim evin oraya kadar gidiyor. Burada artık nasıl bir sistem uygulayacaksınız? Patronunuz mu gelecek, ne kim gelecek, ne yapacak bilmiyorum. Burada 7/24 çalışma esaslı bir sistem kurmanız lazım. Başka ikinci bir plan kabul etmiyorum ha, onu söyleyeyim.
İkinci bir ekip oluşturulup buradan bir yandan da tranşe bağlantısının yapılması için
Bu devamı da kazacak.
Eş zamanlı yapın işte.
eş zamanlı bir şekilde yapılması adına mail atıyorum.
Tamam, eş zamanlı yapın.